Ee, evet, e, ciltteki e, oluşmuş olan ve de oluşan e, leke ve kararmalar gibi e, durumlardan sorumlu olan bir e, melanin adlı bir pigment var. Ve biz e, Melexder e, leke kremiyle bu melaninin oluşumu ve salgılanmasını inhibe etmek amacıyla belli bir aktifler koymaktayız. E, bu aktifler e, alfa arbutin gibi ve askorbik asidin belli bir, bir türevi olan sodyum askorbil, e, askorbil fosfatla bunu e, gerçekleştirmekteyiz. Bu etkiyi gerçekleştirmekteyiz. Bununla yetinmiyoruz. Tabii ki oluşmuş olan melanozomlar, yani melaninlerden oluşmuş olan melanozom, melanozomların hücrelerin içinde ve hücrelere e, nüfuz etmesini ve transferini engellemek amacıyla da niasinamid adlı bir madde da eklemekteyiz. Tabii ki leke kremi hem bu başlıca aktif maddelerle birlikte e, özellikle lekeye karşı e, etkili olan birçok bitkisel ekstrakt e, içermektedir. Evet, e, Melexder leke temizleme jeli daha çok e, oluşmuş olan lekeler, lekelere, e, lekelere yönelik aslında e, bir etkisi söz konusu. E, oradaki hasar görmüş en dış epiderm, epidermenin en dış tabakasını uzaklaştırıp, uzaklaş, e, uza, arındırarak uzaklaştırıyor. E, kısa bir süre içerisinde daha çok aydınlatıcı bir e, görünüm, görünüme sahip olmak e, adına e, kullanılmasını önermekteyiz. Melexder leke kremi ile Melexder leke temizleme jeli e, birlikte kombine şeklinde kullanılmasını birçok kullanıcım için aslında önermekte, e, önermekteyim. Özellikle çok fazla yoğun bir şekilde leke varsa ya da renk ton eşitsizliği çok varsa, e, leke durumumuz çok yaygın ise, bir de yama yama şeklinde eğer e, e, seyrediyorsa ya da aynı zamanda e, çil varsa, yoğun çil varsa, bunlar ikisi birlikte kesinlikle kullanılmasını çok e, uygun görmekteyim. E, hem e, etki açısından, etki açısından e, bir de süre açısından çok ciddi anlamda avantaj sağlamaktadır.